Etkili iletişim, hayatımızdaki neredeyse her kapıyı açan sihirli bir anahtar gibi. Ama asıl soru şu, bu anahtarı doğru kullanabiliyor muyuz? İşte bu sunumda How to Talk to Anyone kitabından yola çıkarak o basit ama inanılmaz güçlü teknikleri, herkesle anında bağ kurmanın sırlarını masaya yatıracağız.
Aa, şu soru eminim hepimizin başına gelmiştir. Hani bir konuşma biter, eve gidersiniz ve o an kafanızda dönmeye başlar. Keşke şunu deseydim ya da neden öyle bir şey söyledim ki diye kendinizi yersiniz. Gerçekten de çok can sıkıcı bir histir, değil mi? Ve işte belki de en sinir bozucu olanı, haklı olduğunuzdan yüzde yüz eminsiniz, niyetiniz de iyi ama ağzınızdan bir cümle çıkıyor ve bir anda kendinizi haksız konumda buluyorsunuz. Nasıl olduğunu anlamadan bir bakmışsınız kendinizi savunmaya çalışıyorsunuz.
Peki şunu hiç merak ettiniz mi? Hani çevremizde bazı insanlar vardır. Belki sizden daha yetenekli ya da bilgili değillerdir ama bir şekilde hep bir adım öne geçerler. Nasıl oluyor bu? İşte bu sunumun çözeceği asıl gizem tam da bu.
İletişim insanı vezir de eder, rezil de. Aslında bütün mesele bu cümlede gizli. Ağzımızdan çıkan tek bir kelime, kurduğumuz bir cümle bizi ya zirveye taşıyabilir ya da tam tersi yerin dibine sokabilir. Çünkü iletişim sadece konuşmak değil, ilişkiler kurmak, fırsatlar yaratmak, kısacası hayatımızın yönünü çizmek demek.
O zaman haydi, ilk adımla başlayalım. Kelimelerin gücü. Şunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Yaptığımız her bir sohbet aslında insanlar arasında görünmez bir köprü kurar. Ve bu köprüyü ne kadar sağlam yapacağımız da tamamen bizim elimizde. Aslında hayat dediğimiz şey bu küçük bağlantıların toplamı. Yani sabah markette selam verdiğiniz kişiden tutun da en kritik iş toplantınıza kadar her etkileşim yeni bir bağ demek. Ve bu bağlar zamanla ya en sağlam dostluklara dönüşüyor ya da en büyük düşmanlıklara. Seçim bizim.
Gelelim ikinci durağımıza. yedi saniyede kazanmak. Yani ilk izlenimde ustalaşmak. Şimdi hoşumuza gitsin ya da gitmesin bir gerçek var. İnsanlar hakkımızda ilk kararlarını saniyeler içinde veriyor. Peki o kısacık, o altın anı nasıl kendi avantajımıza çevireceğiz?
İşte size üç tane çok basit ama inanılmaz etkili taktik. Birincisi yavaş bir gülümseme. Hani böyle birdenbire değil de yavaşça yüzünüze yayılan bir gülümseme çok daha samimi ve kişisel durur. İkincisi sabit göz teması. Bu saygı ve yakınlık kurar ve üçüncüsü sadece başınızla değil tüm vücudunuzla karşınızdakine dönmek. Bu kelimelerin söyleyemeyeceği bir mesaj verir. Tüm dikkatim, bütün ilgim şu an sende.
Vücudumuz biz farkında olmasak bile sürekli sinyal gönderir. Mesela araştırmalar ne diyor biliyor musunuz? Konuşurken sürekli yüzünüze dokunmak sizi karşı tarafın gözünde daha az güvenilir gösteriyormuş. O yüzden sakin olmak, elleri sabit tutmak ve yüzden uzak tutmak özgüvenli bir duruş için çok önemli.
Tamam, harika bir ilk izlenim bıraktık, süper. Şimdi üçüncü adıma geçiyoruz, anında bağ kurmak. Yani uyum sanatı.
Karşımızdaki insanın bizimle konuşurken kendini böyle tamamen rahat, anlaşılmış hissetmesini nasıl sağlarız? İşte bunun yollarına bakacağız.
Bunun sırrı biraz aynalama tekniğinde yatıyor. Amaç taklit etmek değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Amaç bilinçaltı seviyesinde bir uyum yakalamak. Yani karşınızdaki kişinin hareketlerini, duruşunu yansıtın. Onun kullandığı kelimeleri kullanın, konuşurken ben yerine biz dilini benimseyin, birlikte gülebileceğiniz bir an yakalayın. İşte bu küçük dokunuşlar aranızdaki bağı anında derinleştirir.
Ve gelelim en sık yapılan hatalardan birine. Dinlerken hı hı, aynen, tabii gibi pasif, mırıldanır gibi şeyler söylemek. Bunun yerine tam cümlelerle karşılık verin. Mesela bunu neden yaptığını çok iyi anlıyorum gibi empatik bir cümle kurun. Bu sadece seni dinliyorum demek değil, seni anlıyorum demektir. Ve aradaki fark, inanın, dağlar kadar.
Dördüncü bölümde artık sohbetin ustalık seviyesine geçiyoruz. O klasik, ayaküstü yapılan havadan sudan sohbetleri nasıl alıp gerçek, derin bağlantılara dönüştürebiliriz? İşte işin sırrı burada.
Şimdi size biraz tuhaf gelecek bir şey söyleyeceğim. Harika bir konuşmacı olmak için çoğu zaman çok az şey söylemeniz gerekir. Kulağa çelişkili geliyor değil mi? Ama en büyük sır tam da bu. İnsanların sizin ne kadar iyi bir sohbet arkadaşı olduğunuzu düşünmesini istiyorsanız spot ışığını kendi üzerinizden alıp onlara çevirmelisiniz.
Peki bunu nasıl yapacağız? İşte size harika bir dinleyicinin alet çantasından birkaç ipucu. Mesela karşınızdaki kişi konuşmasını bitirdiğinde son söylediği birkaç kelimeyi ona soru gibi yöneltin. Bu onu konuşmaya devam etmesi için cesaretlendirir. Ve sakın kişisel zayıflıklarınızı çok erken masaya dökmeyin. Bırakın sohbetin odağı karşınızdaki olsun, onun ilgi alanları olsun. Göreceksiniz insanlar sizinle konuşmaya bayılacak.
Bir de güçlü bir giriş yapma meselesi var. Belki biraz tiyatral gelecek ama inanın çok işe yarıyor. Bir odaya, bir salona pat diye dalmak yerine önce kapının eşiğinde bir an duraklayın. Şöyle bir kendinizden emin bir şekilde odayı süzün ve sonra yüzünüzde sıcak bir gülümsemeyle içeri adımınızı atın. O anda bütün gözler size dönecektir. Bu tek kelime etmeden ben buradayım ve kendime güveniyorum demenin en etkili yolu.
Ve geldik son bölüme. Nasıl hatırlanırız? Harika bir sohbet ettik, güzel bir bağ kurduk. Peki biz oradan ayrıldıktan sonra akıllarda nasıl kalacağız? İşte o kalıcı izlenimi bırakmanın sırları.
İltifat sanatı. Bakın bu çok önemli. Birine iltifat edecekseniz bunu hemen o an yapın ve genel geçer şeyler söylemek yerine spesifik olun. Mesela sunumun güzel yerine sunumda anlattığın o örnek konuyu çok netleştirdi demek çok daha etkili. Hatta size bir sır vereyim. En güçlü iltifat üçüncü bir kişi aracılığıyla iletilendir. Etkisi kat kat artar.
Aslında insanları gerçekten kazandıran şey düşünceli olmaktır. Çok basit şeyler. Mesela birinin lafı bölündüğünde konu dağıldıktan sonra ona dönüp e, sen bir şey anlatıyordun, ne oldu sonra diye sormak. Ya da biri küçük utanç verici bir an yaşadığında bunu görmezden gelmek.
Bu küçük jestler o kadar büyük bir etki yaratır ki. Peki, hatırlıyor musunuz? En başta sormuştuk. Bazı insanlar hiçbir özel vasfı olmadan nasıl bu kadar ilerliyor? İşte sırları tam da bu son alışkanlıklarda gizli. Onlar önemli bir görüşme öncesi o anı kafalarında olumlu bir şekilde canlandırırlar. İnsanlarla ilgili küçük kişisel detayları hatırlarlar, gerekirse bir yere not alırlar ve bir sonraki karşılaşmada o detayı kullanarak karşılarındaki kişiye ne kadar özel olduğunu hissettirirler. Sır yetenekte değil, gösterilen özende.
Mevlana'nın dediği gibi sesini değil sözünü yükselt. Çiçekleri büyüten yağmurdur, gök gürültüsü değil. Kısacası gerçek güç bağırmakta, gürültü çıkarmakta değil, doğru kelimeleri doğru zamanda, doğru şekilde kullanmakta. İletişim bir sanattır ve bu sanatta ustalaştığınızda hayatınızdaki tüm kapıların sizin için ne kadar kolay açıldığına şaşıracaksınız.